Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. The Last of Us haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Şimdi bu arabalara baktık. Bunlar çalışmıyordu. Amacımızı da tekrar hatırlatayım. Çalışan bir araba bulup şehirden kaçmak abi.
Aynen abi. Ne yapacağız peki? <laughs>
Şurada bir araba var. O da büyük ihtimalle çalışmıyordu. Abi bir de bizim Empire States'e çıkmamız lazım önce. Empire States nerede kaldı?
Abi Empire State tam karşımızda.
Sen bilirsin çünkü New York'u.
İleriden camiyi dönünce solda çıkmaz sokağa geçiyorsun. Hemen etraf arkasından dönüyorsun.
Aynen abi.
Evet, berbat bir espriydi biliyorum.
Abi burada ağaç gördüm ben. Hiç seni dinlemedim zaten.
Aynen.
<laughs> O sırada.
<laughs> Evet abi, sen o ağacı bir lootla bakalım. Ben de karşıda bir tane sanduka gördüm abi.
Sanduka mı gördün?
Aynen abi. Onu ben... Oo.
Sandukayı al abi.
Abi burada şey var. Yalnız benim enerjim de hiç iyi değil Cem. Hop.
Abi ne oluyor?
Oğlum taklaya geleceğim. Öleceğim. Öleceğim Cem.
Abi ölme öl.
Abi öldüm.
Abi nasıl öldün?
Taklaya geldim. Abi respawn yapayım. Evet.
Abi
Aynı yerden başlıyoruz yine. Geliyorum Cem. Yoldayım.
ben şey yapayım mı? Seni buraya ışınlayayım istersen abi.
Yok abi, hiç gerek yok. Geliyorum. Yakındayım zaten. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Last of Us caddelerinde hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Last of Us caddeleri nedir abi?
<laughs> Evet, kötü bir espri oldu değil mi o da?
Ha, abi sen çok konuşma bence.
Yani, evet, New York caddelerinde.
<laughs>
Seninle bir daha gece video çekmeyeceğim canım.
Abi bak bunu 50. söyleyişim falan.
Hayır abi, 51 birinci. 51 birinci.
<laughs> 51 birinci.
<laughs> Aynen. Tamam abi, espri yapmıyorum. 0.1 düzeyinde zaten. Cemcim, hayatımı kurtaramadın ama öyle umuyorum ki itemlarımı kurtardın değil mi?
Geldin mi? Ben itemlarını alıp denize attım abi. Git kendin al oradan.
Abi bak, buradan sana girişirim. Enerjim de full.
<laughs> Abi gel gel tamam hadi acıdım.
Sıkıntı yok. Abi alayım ben onu.
Abi ne vardı? Torç atayım değil mi sana? 12 tane atıyorum abi.
Dostum torç at. Sen burayı istersen bir workbench yap abi.
Pickaxe senin de abi.
Aynen, pickaxe'i alayım. Ya biz balta falan da yapalım.
Bunları al. Abi balta.
Gerçi çok fazla ağaç yok anladığım kadarıyla.
Abi yok zaten şunu bile almayacağım. Şunu almak için uğraşmam gerekiyor. Hiç uğraşmak istemiyorum ben o kadar. Abi gel gel bak bir yer buldum.
Cem burada
Oo abi gel acil gel. Acil aşağı gel abi.
ne oldu? Geliyorum, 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 geliyorum. Bir dakika dur.
Nerede olduğumu biliyor musun?
Yok. Suya mı atladın?
Abi suyun oradan bir yer iniyordu oraya gittim.
O, abi bir dakika dur.
Tamam gel.
Dur, dur. Taklaya geleceğim. Dur.
Abi
Abi dur, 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 dur.
sen de mi aşağı geldin?
Aynen aşağı. Ulan senin peşinden düştüm.
Çık abi yukarı çık yukarı çık.
Yukarı çıkacağım. Dur. Dur, taklaya geleceğim.
Abicim ne iş lan burası, kaynıyor abi. Oğlum bu harita bayağı zormuş ya. Hop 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 hop. Bir dakika dur.
Abi burada ooo <laughs> abi aşağı.
Oğlum burası etrafımızı sardı. Abi biz öleceğiz burada. Öleceğiz burada.
Abi dur.
Cem öleceğiz burada. Cem taklaya geleceğiz.
Ben yukarı çıkıyorum abi. Benim oradan yukarı çık.
Abi bir dakika dur. Evet sarmaşıklardan değil mi? Hop lan aşağı düştüm.
Aynen gel gel gel.
Bir dakika dur. Oğlum ne kadar atraksiyona girdik lan.
Abi bana ne oluyor benim?
Abi taklaya geldim.
Abi itemlar aşağı. Abi hayırlı uğurlu olsun. Açlıktan ölüyorum ben de. Yarım darbede öleceğim yani.
Ciddi misin?
Yarım kalp daha insin aynen.
Ciddi misin abi?
Sen hızlıca gel itemlarını al abi oradan.
Abi geliyorum geliyorum bir saniye. Ulan lan hep senin yüzünden böyle aşağı düştüm. Ben orada sanduka görmüştüm ya.
Ya bırak ne sandukasıymış ya.
Oo sanduka sanduka.
<laughs>
<laughs> Evet abi ilerliyoruz bakalım. Başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Ulan başımıza ne gibi takla durumları gelecek dediğim zaman her zaman taklaya geliyorum.
Abi bak sen
Cem geldim ben abi.
bana yemek lazım abi.
Abi sana yemek lazım. Yımah lazım sana. Bana ne lazım?
Yarım canım kaldı. Acil in al oradan abi.
Abi. Abi aşağı ineyim de gözünü seveyim lan.
Şuradan in oradan inme abi. Şuradan in şuradan in.
Tamam da suya düştü benim itemlar.
Suya mı düştü?
Aynen.
Ciddi misin abi?
Ne yapacağız abi?
Abi al al benim kılıcımı al hepsini öldür abi.
Abi ben şurada bir dakika. Ver abicim. Batman'in kılıcıyla olaya gireceğim. Hadi bakalım. Cem. Bana şans dile kardeşim.
Hadi abi hızlı ol acelemiz var.
Hadi. <laughs> Ulan ben burada ölüme gidiyorum. Adama bak ya.
<laughs>
Taklaya geleceğiz oğlum. Hop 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 hop. Abi taklaya geleceksiniz. Taklaya geleceksiniz. Oğlum ben risklerin adamıyım. Evet.
Kendimi feda ediyorum abi.
Dur dur aynen. Kendini feda etme abi. Aşağıda zaten bizim şeyler. Dur. Ya oğlum çekil şuradan.
Öleceğim.
Bir dakika dur. Evet.
Abi su altından Rambo gibi var ya.
Kılıcım. Aynen ya. Kemiğim de burada abi. Çok güzel.
Aldın mı hepsini abi?
Abi kemik. Evet zombi eti falan var gel. Hop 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 hop. Oğlum bak yine köşeye sıkıştırdınız beni. Ben kaçacağım abi. Bu sefer kaçacağım.
Abi dur dur.
Hop. Evet çıktım abi. Lan oğlum çıksana yukarı.
Abi sen çıktın mı yukarı?
Lan aynen çıktım. Bir dakika lan çıkamıyorum.
Abi. Abi.
<laughs> Lan aşağı düştüm.
<laughs>
Aşağı düştüm. Bir dakika dur. Çıkacağım.
Abi gel gel gel.
Oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan lan taklacı çekil. Oğlum çekil bak adamı hasta etme. Çekil şuradan.
Abi çık sonra karşıya geç çünkü şeyden çıkılmıyor.
Hop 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 hop.
Öbür duvardan çık abi. Sarmaşıktan çıkma.
Abi niye çıkmıyor?
Sarmaşık olmayan duvardan çık. Sarmaşığa bakarak çık. Ha tamam. Şimdi karşıya geç abi tamam.
Aynen hop hop hop. Abi çıkamıyorum.
Tamam gel gel.
Kaldım abi ben böyle.
Abi dur dur bu tarafa bak ha. Oradan geç tamam.
Abicim çıkamıyorum ki işte. İşin...
Al abi çık ha.
Ay lan oğlum hadi lan. Oğlum bak yine aşağı düşemem bak.
Abi nasıl çıkamıyorsun?
Şurayı bir alayım ya.
Pickaxe nerede? Gözünü seveyim. Pickaxe al abi şurayı.
Abi pickaxe'i versene bana.
Bende yok ki.
Bende de yok.
Oo gitti abi o zaman o.
Abi pickaxe'i ben düşürdüm ya işte bulamadım. Kılıcımı buldum.
Abi şuradan çıksana yanından.
Ulan oğlum ya.
<laughs>
Ne kadar uber noob'um ben ya. Evet.
Abi tamam sıkıntı yok. Gel buradan bir gidelim.
Uber noob Last of Us'ta abi.
<laughs> Aynen. Hop abi tuzak.
Hadi bakalım. Hop. Oo. <laughs> Abi harita mükemmel ya. Şuraya bakar mısın?
Abi itemlar gitti.
Abi.
Sen düştün mü buraya?
Abi ne iş? Sen şeye bastın değil mi? Hop bir dakika dur.
Abi yine ben baştan başladım.
Tamam abi aynı yere gel. Hop taklaya geleceğiz. Abi tuzak. Gold Nugget var ya, bu nedir?
O altın şeyi ya, nugget'ı.
Dostum burası tuzaklı.
Abi ben oraya nasıl geleceğim ki şu an var ya.
Hop.
Dur.
Bir dakika. Hop. Abicim benim onu almam lazım. Sandukaya doğru gidiyorum. Sanduka abicim şimdi. Acaba burada bir şey var mı?
Dur sen şurada mısın?
Evet abi bir gold nugget için mi bizi uğraştırıyorsunuz ya?
Sen aynı yerde misin hacı abi?
Aynı yerdeyim. Gel abi o aradan gir. Tuzağa düştüğün yerdeyim ben.
Dur ya orayı şu an aklımdan çıktı orası.
Şimdi kapıdan çıktığın zaman direkt sola dön. Suları... Evet evet gel.
Orada mısın?
Karşıya doğru gel.
Şimdi neye basmayacağız? Şuna basmayacağız.
Aynen aynen basmayacaksın abi.
Olaya bak.
<laughs>
Abi ona basmadan nasıl geçeyim ben? Şeyden sarmaşıktan mı geçtin sen?
Ben geçtim abi.
Hop lan yine.
Aynen.
Ya böyle iş mi olur abi?
<laughs>
Ben bırak kapat çıkıyorum ya.
Abi gel gel hadi bir daha gel.
Geliyorum hacı abi. Sen sarmaşıktan mı geçtin oraya?
Abi. Hayır abi ben zıplaya zıplaya geçtim.
Vay anasını abi.
Hop lan aşağı düştüm, taklaya geleceğim.
<laughs> Abi
Abi.
itemlar mı gitti?
Itemlar bu sefer gitti Cem.
Onları almanın hiçbir yolu da yok. Öyle bir sıkıntı var ha.
Ya Cem muhteşem bir haritaymış bu ya. Harika değil mi?
Abi cidden çok güzel ya. Cidden çok hoşuma gitti yani.
Muhteşem. Arkadaşlar bu seriye özellikle güzel bir like bekliyoruz. Ancak şu herif kıçıma ok atıp duruyor. Gerçekten çok beğendik ya.
Biz oradan geri mi döneceğiz şimdi abi?
Ya Cem'cim şimdi ne yapacağız biliyor musun? Oradan geri döneceğiz derken?
Yani oraya gitmek zorunda mıyız biz o tuzaklı yerden için?
Hayır abi gitmek zorunda değiliz.
De şu normal ana caddeden gideceğiz değil mi senle?
Aynen aynen normal ana caddeden gitmeye çalışırız da.
Sen neredesin? Ben seni bir bulayım hacı abi.
Cem ben buralarda kayboldum abi, geziniyorum ya.
Abi dur ben seni alacağım.
Bir yere girdim. Oo lan bir dakika dur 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 taklaya geleceğim. Cem tam karşımızdaki şeye girdim abi ben.
Abi ben burada bir araba buldum.
Çalışıyor mu peki? Çalışmıyordur büyük ihtimalle.
Abi yok hiç yazı bile çıkmıyor yani.
Aynen. Cem biz ayrı düştük abicim. Fazla ayrı takılmayalım. Bak taklaya geliriz.
Abi dur işte sen nereye girdin?
Abicim ben oyuna başladığımız yer var ya bina.
Aha.
Tam onun karşısındaki yere girdim abicim ben.
Oyuna başladığımız binanın karşısı.
Hatta ben inebilirim. Burada çok fazla bir şey yok. Daha sonra lootlarız burayı varsa da.
Abi sen aslında buraya gel. Bu arabanın içine saklandım ben.
Tamam ben geliyorum abi. Oo örümcekler var abi. Kaç. Kaç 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 kaç. Abicim kaç. Hadi bakalım. Cem koşa koşa geliyorum abi. Senin yanına geliyorum.
Gel abi gel.
New York caddelerinde dehşet. Abicim kaçıyorum. Hop.
Kaç abicim kaç. Oo, bayağı bir zombi kaynıyor. Ya şu ok atanlara uyuz oluyorum abi.
Aynen abi ya, onlar büyük sıkıntı yaratıyor.
Aynen geldim Cem.
Geldim. Ya ne oluyor?
Geldim. Hop hop hop.
Arkadan biri vurdu bana.
Örümcek var abi arkanda. Dur.
Abi kılıç mılıç da yok ki. Ben öleceğim yine ya.
Oğlum gel gel ölme abicim gel ölme.
Abi bir canım kaldı ve öldüm.
Öldün mü?
Aynen.
Aynı yere gel abi, bekliyorum seni. Gözlerim kapalı. Hadi.
<laughs> Geliyorum.
<laughs> Hop hop. Abicim. Lan oğlum ben de öldüm. Gelmene gerek yok.
Abi Allah kahretsin.
E ne yapacağız abi biz böyle çatır çutur ölüyoruz. Hadi ilerlediğimiz zaman ne yapacağız? Ölmememiz lazım bizim.
Abi bizim gündüzü beklememiz lazım ya.
Aynen ben şunu alayım mı ya şu kafayı? Ne kafası? At kafası abi.
Neredesin abi sen?
Creeper kafası taktım, seni korkutacağım. <laughs>
Abi dur seni bir görebilsem şu an. Yalnız gece
Gördüm gördüm seni.
hareketsiz kalmak çok zor ya.
Hop. Oğlum bana öyle oradan ok sıkma lan taklacı. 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 Taklaya getireceğim seni. Bak Cem de geldi. Ne oldu? İkiye tek geldin. Abicim. Oğlum
Abi o zombi kafasını takınca zombiler saldırmıyor diyorlar. Doğru mu?
göreceğiz şimdi. Hadi gel bakayım. Zombi bak ben de sizdenim. Ben de sizdenim. Saldırmıyor. Bak nasıl saldırmıyor? <laughs> Oğlum abi taklaya geleceğim.
<laughs>
Ben de sizdenim lan. Ben de sizdenim. Evet yok tamam söylemiyorum bu parçayı.
Abi buradan uzaklaşalım biz artık ya.
<laughs> Aynen ya biz niye uğraşıyoruz ki? Gel abi. Ya şu okçular olmasa var ya çok güzel bir şekilde olaya gireceğiz de.
Ya cidden o iskeletler öldürüyor.
Abi seni öldürüyorlar. Seni öldürüyorlar, ben kaçacağım.
Beni öldürmüyorlar abi. Sen neredesin?
Anında satış yaptım abi, görüyor musun? O.
Abi helal olsun var ya sana. Ben burada mis gibi bir yer buldum.
<laughs> Ciddi mi? Abi kardeşim hemen geliyorum.
Abi burada var ya hiç kimse saldıramaz bana.
Abi hemen geliyorum. Neredesin?
Buradayım abi. Bulursan bul, bana ne.
Vay anında satışa getirdin bizi. Ben sana böyle bir şey yaptım mı kardeşim? Hop yukarı mı çıktın?
Abi yaptın.
Yukarı mı çıktın abi? Evet gördüm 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 gördüm.
Yukarı çıktım abi.
Tamam.
Buraya.
Hop.
Burada blok gördüm abi. Şimdi bunu kırıp yukarı çıkacağım.
Abi ne iş?
Buraya gelmişiz zaten.
Evet şunlar bir... Evet gündüz olsun da abi şunlar bir gitsin gözünü seveyim ya.
Hah gün. Aynen abi. Ben iniyorum aşağıya.
Yine abi.
Creeper'lar zaten gitmiyor abi, gel.
Aynen. Ya Creeper'lar pek bir şey yapamıyor zaten de.
Zombiler de suda kalmış. Bunlar da yanmıyor abi.
Ne güzel abi. Onlar orada hoplasın zıplasınlar. Cem şu büyük binaya girelim bence dostum.
Abi soldaki binayı mı diyorsun?
Aynen aynen gel. Ama içeride...
Bak gir abi. Burası IBM'in binasıymış.
Ciddi mi?
Yazıyı gördün mü abi kocaman?
<laughs> Aybi. Oo evet gördüm kardeşim.
Abi arkanda creeper var.
Aynen abicim ben bir şey yapamam bak yarım kalp. Yarım can.
Benim de abi. Ben ne yapayım abi?
Sende kılıç var, bende hiçbir şey yok.
Kılıç şu değil ki abi bu.
<laughs>
İskeletten düşen ok.
Ciddi misin? Oğlum biz nasıl bu kadar Heba olduk ya burada.
Aynen.
Evet, bir tane şey buldum.
Burada var mı sandık?
Balta buldum Cem.
Tamam, baltayla saldırsın abi. Gel yukarı çıkalım.
Aynen. Gel abicim.
Hop, iskelet var. Abi acil yardım.
Abi geliyorum.
Acil destek.
Geliyorum da abi bu beni öldürmezse iyidir. Evet, taklaya geldi.
Tamam.
Devam et abicim.
Kaç canım var abi?
Abi yarım.
Yarım. O zaman önden ben gideyim abi.
Senin kaç tane var?
Benim 3,5 falan.
Yine fena değil.
Abi aslında baltayı bana atsan şu an çok güzel olacaktı da.
Aynen aynen, gel gel gel.
Öleceğim, öldüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi dur dur, taklaya getireceğim onu. Evet aldım Cem. Gelebilir misin aynı yere?
Ben geliyorum şu an.
Gel abicim. Ulan amma öldük ya bu seride biz. Yani Last of Us abi. Şurayı bir açayım bakayım neymiş. Hop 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 hop. Bir dakika oğlum ya, bu okçuları var ya, uyuz oluyorum ya.
Abi burada iki kapı var. Biz buradan mı girmiştik acaba ya?
Hop hop hop.
Of, Enderman var.
Lan oğlum öldüm ya.
Yapma be.
Aynen.
Abi bu. Evet san.
Abi öldüm ya.
Ya Enderman dadandı bana ya.
Neyse abi geliyorum tamam. <laughs> Oğlum biz ilerleyemeyecek miyiz lan burada?
Al işte öldüm.
Abi bu gel tamam, öldüysen gel kardeşim gel.
<laughs> Neredesin abi?
Taklacı kardeşler gel.
Ya itemlar gitti. Ben ona üzülüyorum abi.
Aynen, biz o itemları nasıl alacağız Cem? En son tuzakta taklaya geldim.
Abi.
Hayır, tuzaktan geride alamıyorsun ki.
Aynen.
Cem gel biz şöyle bir ilerleyelim. Ya bu zombiler niye yanmıyor abicim? Evet yandı.
Sudalar ya abi. Suda olmayanlar yanıyor da. Biz IBM'e mi gireceğiz şimdi?
Abi IBM'e girelim bakalım.
IBM'in üst katı çok sıkıntılı abi.
Ondan sonra IBM de bize girmesin abi. Hop bir dakika.
<laughs>
<laughs> Dur. Dur abi dur, dur. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Abi sen de ne oynuyorsun şey?
Abi taklaya geleceksin. Abi taklaya geleceksin diyorum oğlum. Taklaya gelsene taklacı. Ulan kaç tane vurdum ya. Yeter be kardeşim. Ha, 4 tane canımı götürdü. Çok güzel.
Gel abi buradan girelim.
Biz nasıl yapacağız abicim, biz bunu nasıl halledeceğiz? Nasıl bir belaya girdik biz Cem seninle birlikte ya?
Abi.
Survival Island daha bundan tehlikesizdi be.
E tabi abi. Burada bilgisayar falan var. Bir şey var abi.
Abi bilgisayar varsa gel sen de bir Minecraft oynayalım.
<laughs> Abi yapma.
<laughs>
Minecraftception yaptın.
Aynen abi. <laughs> Evet.
Abi üst kata gelme, tünelin ucu bombok bir yere çıktı abi.
Çıka çıka bir tane. Ciddi misin?
Bir tane kurabiye var, onu almak için. Onu da alamadım zaten.
Dostum çıka çıka zaten bir tane de şey çıktı. Sayfa, paper çıktı ya.
<laughs> O tuzak değil mi?
Sandıktan. Aynen tuzak abi. Biz öyle kekliyorlar. Hop.
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm abi.
Nasıl öldün abi?
Üst kat çok kötüydü abi.
Abi itemların burada, ben alacağım şimdi. Hop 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 hop. Lan oğlum ne iş lan? Kunduma mı getiriyorsunuz bize? Taklacılar, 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 taklacılar. Abi ben kaçıyorum. Kaçamadım, öldüm abi.
Abi hiç IBM'e falan girmeyelim, gelsen.
Ne IBM'i kardeşim, giderim Apple'a girerim daha iyi ya.
Tamam, espri gene kötüydü.
Abi ne diyorsun ya? Sus.
<laughs> Brrr, dondum abi.
Abi çok değişik bir yer buldum, gel.
Çok değişik.
Çok değişik değişik bir yer buldum abi.
<laughs> Değişik düşük. Abi gidelim bakalım hadi. Neresiymiş abi değişik dediğin yer?
Gel abi burası.
Bakayım abi. Ne var burada?
Bir şey yok abi.
<laughs> Şakacı çocuk seni.
<laughs> Abi gel. Ne bileyim abi.
Camı kırıp içeri girelim.
Gel buradan giriniyor ya.
Cam kıralım abi.
Abi ben değişik bir yere geldim bu sefer ha.
Ya başlarım senin değişik yerine ya.
Abi içeri girdim, içeri girdim.
<laughs> Ben de içeri girdim abi. Camı kırdım.
Ben aşağıdan girdim abi.
Ben de yukarıdan girdim abi. Boş bir şişe buldum.
Öyle. Ben burada bir şey bulamadım abi.
Neredesin abi? Hani göreyim seni. Oo, lambalar mambalar.
Lamba da.
Aynen.
<laughs> Yine müzisyen ruhunu konuşturdun abi.
Aynen abi.
Sen neredesin abi?
Aynen.
Ben çok değişik bir yerdeyim.
Ben şu an seni görüyorum Cem ismini. Sen de benimkini görüyor olman lazım.
Abi yukarıda mısın sen?
Aynen.
Neredesin?
Hop! Lan ne iş? Sürprize bak be. Hop! Taklaya gelecek. Ya şu okçular olmasa biz çok güzel bir şekilde lootlayacağız da buraları.
Abi o okçular hep sıkıntı ya.
Aynen ben de üstlerdeyim. O asansör olayı var. Abicim ne kadar detaylı yapmışsınız siz bunu ya.
Abi sen neredesin? Keşke bulsam seni. Sen camı kırdıktan sonra nereye gittin?
Dostum direkt içeri girdim.
Yukarı mı çıktın oradan?
Aynen yukarı çıktım. Deri buldum bu arada.
Ben de at şeyi buldum abi.
At kafası.
<laughs> At. Ne denir? Saddle buldum.
Ya Cem seni görüyorum ben. Gel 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 gel. Tam üstündeyim şu an biliyor musun?
Geliyorum.
Merdiven var mı? Ha, evet gel.
Oh be.
Aynen. <laughs> Gel kardeşim. Orayı ben baktım gel. Yukarı doğru bir çıkalım.
Çıkalım abim.
Abi şöyle bir olaya girelim bakalım. Ne var burada?
Abi ne bu, asansör mü burası?
Görüyor musun? Asansör boşluğu.
Gidemiyoruz mu abi?
Gidemiyoruz herhalde, yukarıdan giriş var abi oraya.
Aynen. Burada şey var. Sandıko var abi.
Sanduka varsa abi kap onu.
Iron var içinde. Yine hiçbir işe yaramayan bir şey çıktı.
Sandık. Abi bu sandıklarda hiçbir şey yok. Bayağı bir zorluyor bizi ya bu oyun.
Burada da bir sanduka var.
Sifonu çekelim beyler. Nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakınız.
Ben de çekeyim abi. Ya o kadar aksiyona giriyoruz.
Evet.
Bir ihtiyaç.
Aynen yani. Hop.
Gel abi gel. Bu aldım aldım.
Buradaki sandığı almıştın değil mi sen? Odadakini.
Yukarı çıktım ben hacı abi.
Cem yukarı çıkalım abi o zaman. Çıkalım abi. Bakalım ne var ne yok.
Şu an yukarıdayım ama
Neredesin abi?
Pusula buldum abi.
Tamam, ne işimize yarayacak abi?
Hiçbir işimize yaramayacak o da.
Ya ulan hiçbir şey koymamışlar ya resmen. Ama güzel olmuş yani. Bir ton şey olsaydı zaten bir anlamı kalmazdı. Hop. Nasıl bulmak istiyorsanız öyle bırakınız.
Gel abi duş alalım seninle.
Benle. <laughs> Cem.
<laughs> Abi hayır ya.
<laughs> Brokeback Mountain mı lan burası?
Yok abi bak su falan hani şeyler az ya.
<laughs> Ondan sonra arka planda müzik çalıyormuş. You is my...
<laughs>
<laughs> Yavaş çekimle biz duş alıyoruz falan. Oğlum dur ya.
Abi ne sen ne, neyse bir şey demiyorum ben ya.
<laughs> Cem saçlarını savuruyor falan böyle. Yavaş çekimle.
Hayır abi benim amacım o değildi. Kaynaklar az ya.
<laughs> Ulan Cem. Taklacı Cem.
Kaynaklar az olduğu için abi.
Abi kaynaklar az da gözünü seveyim. <laughs> Yerim ulan kaynağını.
<laughs> Kaynaklar az da şeyliğin lüzumu yok diyorsun.
<laughs>
<laughs> Neyse abi.
Neyse abi konuşamıyorum dur ya. Ulan iyice Brokeback Mountain'a döndü. Hop ne oldu lan?
Çık bir üst kata çık abi.
Abi biz bulutlara gelmişiz.
Ne bulutu? Ben kapattım bulutları abi.
Abi hop tak neye geleceğim?
Hop abi. <laughs>
Abi ben bulutları kapatacağım dur. Bulutlardan hiçbir şey göremiyorum biliyor musun?
O bende Hunger Games'te olmuştu abi.
Nerede abi? Aynen Clouds'ı kapatalım abi.
Abi yine hiçbir şey yok ya.
Abi sen manyak mısın kardeşim?
Abi iskelet duş alıyor gel. <laughs> Abi baksana şu.
<laughs> Ciddi misin? <laughs> Ulan olaya bak ya.
Ya temiz şeymiş.
Yanında bir iskelet daha var. <laughs> Tamam tamam abi.
<laughs> Abi sen de.
<laughs> Oo Cem görüyor musun abi?
Oo nereyi buldum abi gel bak çok. Neredesin abi sen?
Abi Empire State binasına bakıyorum.
Vay abi oraya gideceğiz işte.
Dostum aynen oraya gideceğiz ve en tepesine çıkacağız. Bakalım orada bizi neler bekliyor Cem.
Abi gel şuraya çıkalım senle.
Aynen. Şöyle çat.
Çıkmayalım abi ya da çıkmayalım.
Oo, oo, lan kaç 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 taklaya gel.
<laughs> Abi. Öldüm.
<laughs> Oğlum lan öldük ya. Taklaya geldik. Ya da çıkmayalım diyor. Orada Ender abiler <laughs> 4 kişi toplanmış okey atıyorlar. İkinci masayı dizecekler neredeyse. Yancılar mancılar abi gel buraya çıkalım. Güzel oldu abi.
Abi ben nereden bileyim ya?
Aynen. <laughs> Evet ne yapalım Cem'cim? Dilersen bu videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
Gayet de keyifli bir video oldu. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.